Merhaba arkadaşlar, benim ismim Mina. Bugün kim gelecek söyleyeyim mi? Polen. Ben de bugün Polen için bir sürpriz hazırladım. Hem de çok enteresan.
Mina, Mina.
Gel Polen.
İşte geldim. Merhaba Mina.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. <gasps> Bu da ne?
Bu troll. Adı da Poppy. Polen, hadi ne bekliyoruz? Hadi açalım artık.
O zaman başlıyoruz. Hadi Mina sen de yardım et. Açalım bunu be. Şöyle. Vay be, ne güzel değil mi Mina? Hı hı. Şu lastikleri de koparmamız lazım.
Hadi sürprizine bak.
<gasps> Kuaför salonu. Gözlerime inanamıyorum. Hadi açalım açalım.
Çok merak ediyorum.
Evet evet, hadi açalım. Wow. Kuaför salonu. Bu da Poppy. Ne kadar güzel değil mi Mina?
Evet.
Burada da perukları var. Renk renk, bu pembe, bu da ne? Hangi renk bu Mina? Mor değil mi? Tamam, bunu da buraya koyalım. Şimdi sırada fönümüz var. Küçücük bak Mina.
Evet.
Tam Poppy'ye göre.
Evet.
Bir tane parfümümüz var. Güzel koksun diye. Bu da tarağımız. Bu da Poppy'nin tacı. Bunlar da tokaları. Çiçek var. Tavşan var. Hop, bir tane daha çiçek var. Son olarak şurada bir şeyimiz var. Bekleme odası. Yani sıranı beklerken böyle alıyorsun buradan kitaplarını ve okuyorsun. Ve sıran gelince de güzel oluyorsun. Değil mi Mina?
Evet. Bunu da ben çıkartacağım.
Oo Mina, bu da ne? Bu bir kurutma makinesi galiba. Aferin Mina. Bu da gazetelik, yanında dursun. Bu bir çeşit alet.
Ne alet? Bu bir tarak.
Oo tamam Mina, ben yanılmışım. Tamam, bütün aletlerimizi topladığımıza göre kuaför salonunu dizayn etmenin vakti geldi. Değil mi Mina?
Evet. Aa, bunlar peruklar.
Evet, bunların da yeri burası olsa gerek. Son olarak da tokaları koyalım. Al Mina, koy. Aferin sana.
Oo, bu kuaför salonu çok güzel oldu. Teşekkürler Mina. Teşekkürler Polen. Rica ederim Poppy. Acaba bana müşteri gelir mi?
<laughs> Merak etme Poppy. Ben sana buldum bile. Smidge'in saçları çok uzun.
O zaman keselim mi? Hayır, tarayalım.
Oh şu kızlar. Ben de biraz gazete okuyayım.
Hamurdan mı bir? Ay homur homur başımın etini yedin.
Peki ben de giderim dışarıda okurum o zaman.
Tamam, hadi başlayalım. Buyurun. Tamam, tarayalım. Çok güzel oldum. Evet, çok güzel oldun. Şimdi sıra tokalarda.
Onu da buradan geçirelim. Değil mi Mina?
Evet.
Bir tane daha. Hoppa.
Oh, hadi gidelim artık bir an önce. Çok sıkıldım ben buradan.
Of, tamam tamam. Kaykayımı da aldım. Aa, Poppy. Evet. Sen de bizimle gelmek ister misin? Evet. Hadi atla.
Biz gidiyoruz. Hoppa.
Tinkles, tam bir Alaaddin'e benzedin. <laughs>
Evet, kaykayım da halı gibi oldu. Ben gidiyorum.
Sizin de uzun saçlarınız varsa bu kuaföre gelmenizi tavsiye ederim.
Acaba nereye gittiler?
Tahminlerinizi yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Merhaba arkadaşlar, ben Emile. Ben bugün kuaförüm. Ben bugün ilk müşterimi bekliyorum. Aa, biri geldi galiba.
Merhaba, burası kuaför salonu mu?
Evet, buyurun.
Biz saçlarımızı yaptırmak istiyoruz. Ben ve arkadaşım partiye gideceğiz.
Evet, evet. Bu ne böyle?
Bu yıkama seti. Önce saçlarını yıkayacağız.
Aa, su çok güzel, çok güzel. Oy, çok güzel masaj oldu. Saçlarım çok güzel olacak. Harika.
Saç yıkama bitti. Şimdi havluyu saralım.
Oy, oy çok güzel. Çok güzel saç yaptıracağım ben bugün. Çok güzel olacağım partide.
Hanımefendi, siz beklerken size kahve ikram edeyim ve kitap ikram edeyim.
Aa, kitapları çok severim. Çok teşekkür ederim. Kahvenizi de içerim.
Ustam, senin saçların çok güzel. Ben de istiyorum. Buyurun, hangisini istersiniz? Oh, çok güzel. Bilmiyorum. İlk önce saçlarınızı tarayalım. Ama hepsi çok güzel, bilemiyorum. O zaman deneyip bakalım. Nasıl? Güzel. Bu nasıl? Bu da güzel olmuş. Bu nasıl oldu? Wow, çok havalı oldu. Bu? Hayır.
Neden? Güzel değil mi?
Bu nasıl?
Ariel gibi.
Ustam bu olsun. Peki tamam olur.
Ustam, ama sen beni unuttun burada.
Unutmadım.
Aa, senin saçlar çok güzel olmuş. Ben de istiyorum. Mavi ya da pembe renk olsun.
Olur. Önce bu mavi rengi deneyelim. Bir tarayalım bakalım.
Aa, çok güzel olmuş. Ama bir de pembeyi denemek istiyorum.
Tamam. Şimdi tarayalım.
Aa, kesinlikle bu. Bunu çok beğendim. Kesinlikle bu olmalı benim saçım.
Biraz kehkülleri keseceğiz. Oy canım, çok güzel oldun. Bence de. Evet, işimiz bitti. Sadece tokalar kaldı. Buyurun bakın. Ha.
Aa, çok güzel.
Bu değil, bu değil, bu değil. Buldum. Hadi takalım o zaman.
Ah, ben taç istiyorum. Bordo da var, siyah da var ama bilmiyorum hangi renk, seçemedim. Ama bence bordo olsun. <laughs> Kızlar nasıl?
Wow, çok güzel.
<laughs>
Bugün çok güzel oldum size. Teşekkür ederim. Rica ederim.
Ay, ben de çok beğendim. Ben de çok teşekkür ederim.
Size de rica ederim. Peki siz arkadaşlarınıza ve bebeklerinize saç yapıyor musunuz? Görüşürüz.
Ay geç kaldım, geç kaldım. Kuaföre yetişmem lazım. Çabuk, çabuk, çabuk. Merhaba Ceylin.
Merhaba Pony. Merhaba arkadaşlar, ben Ceylin ve bugün yeni kuaförlük oynuyorum. Bu da benim ilk müşterim. Ne yapmamı istersiniz?
Bilmiyorum Ceylin. Saç yıkama olabilir. Bir de saç örgü istiyorum.
Buyurun. Şimdi ben sizi tarayacağım. Şimdi ben size örgü yapayım. Şimdi kuyruk yapalım.
Toka ister misiniz?
Evet, çok güzel olurdu.
Tamam. Hangi renk? Mavi mi?
Çok güzel oldu, isterim.
Tamam. Pembe mi kırmızı mı?
İkisi de çok güzel. İkisi olabilir mi?
Tabii.
Ay, bayıldım. Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim Ceylin.
Bir şey değil.
Görüşürüz. Merhaba. Sen Ceylin mi?
Evet.
Ceylin, senin yardıma ihtiyacın var. Saçlarıma bakar mısın? Hepsi döküldü. Nedeni de bilmiyorum. Ne yapabiliriz?
Ben galiba bilirim. Galiba sen kötü bir su içmişsin, ondan dökülüyor. Çünkü bana da bir kere olmuştu. Sen bugün şanslısın çünkü benim daha yeni boncuklarım bugün geldi. İstersen açıp bakalım.
Ay, çok merak ediyorum. Çabuk çabuk bakalım. Ay, bunlar ne kadar güzel, rengarenk. Tam benim sevdiğim gibi.
Hadi başlayalım. Sen şimdi çok güzel alacaksın. Mor.
Ay, ne kadar güzel. Çabuk çabuk Ceylin.
Yapıyorum zaten, sabırlı ol biraz.
Tamam tamam.
Yeşil.
Ay, gökkuşağı gibi oluyormuş.
Birinciye takabiliriz. İkinciye başlıyorum. Sarı, yeşil, mor. Hazır. Nasıl, hoşuna gidiyor mu?
Evet evet, çok güzel oluyor.
Saçın çok güzel oldu. Şimdi de kuyruk yapalım. Kuyruk için şeker var. Kek var. Bir tane daha şeker var. Kalp var. Ve lollipop. Kuyruklar da hazır. Onları şimdi takabiliriz.
Şimdi de aynaya bakabilirsin. Sabırsızlanıyorum.
Ay ne kadar güzel oldu. Rengarenk. Bir de şekerli. Çok teşekkür ederim Ceylin.
Bir şey değil. Güzel kokman için sana bir sprey yapacağım.
Ay şeker kokusu aldım. Ben bu kokuyu çok seviyorum. Çok teşekkür ederim Ceylin. Bütün ponileri anlatacağım senin kuaför salonunu. Sen muhteşem bir kuaförsün.
Bir şey değil.
Görüşürüz.
Gel, bye bye.